Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda, yani benim, bizim videomuz değil de aslında annemin videosu. Annem bugün sizler sizlerle tavada tuzlu kurabiye yapacak. Malzemeleri söyleyelim.
iki yüz gram yağ, bir yumurta, bir e, çay bardağı süt, bir kaşık küçük tuz, tuzlu kurabiye. Ondan sonra bunları karıştıracağız. iki bardak un, ee, başka az bir şey de sıvı yağ. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Bunun kadar da şey koyabiliriz, bir bardak e, nişasta, mısır nişastası.
Evet.
Şimdi e, deneyeceğiz bakalım. Olursa paylaşacağız sizinle beraber. Olmazsa. <laughs> Durdurdum.
Unu eliyoruz arkadaşlar.
Evet. Unumuzu eliyoruz. İki bardak demiştik. Şunu tutabilir misin? Hı. İki bardak kadar un. Dur bakayım ben bunu alayım.
Arkadaşlar bir tane de kabartma tozu ekleyeceğiz içine.
Bu da mısır nişastamız.
Evet.
Bir bardak kadar yani. Üç kaşık koydum. Tuzumuzu atalım. Tuz az mı acaba? Az gibi. Yani az diyorsanız ben bir buçuk ekleyeceğim. Bir demiştik ama bir buçuk ekleyelim. Tuzlu kurabiye sonuçta. Yağ eklemedik. Hepsini beraber karıştıracağım.
Bir kaşık mı?
İki kaşık olsun. Şimdi durdurabilirsin. Durdur, bir yoğuralım güzelce.
Arkadaşlar biz yoğuracağız ve geleceğiz. Arkadaşlar biz yoğurduk, böyle oldu. Çok kıvamı güzel.
Aynen, çok hoşuma gitti. Ekstradan un falan katmama hiç gerek kalmadı.
Aynen.
Gerek olsaydı az bir şey eklerdim arkadaşlar. Çok hoş.
Şöyle şekiller yapıyor.
Yumurta sarısı da sürebiliriz aslında ama sürelim. Şimdi biz bunları yapalım. Sonra yine açarız.
Evet.
İlk
Arkadaşlar biz kapağını kapattık. Ara sıra böyle yerini değiştiriyoruz. Ee, hep, her tarafı pişsin diye.
Kabarmaya başladı yavaşça.
Aynen. Çok güzel.
Arkadaşlar ben hep başında bekledim. Çok güzel oldu. Genelde biz bunu fırında yapıyorduk.
Çok kıpırdatma.
Şimdi böyle hızlı olsun diye yaptık tüpte.
Arkadaşlar gerçekten mükemmel oldu. Güzel olmasa baştan dedim paylaşmayacağım. Ama çıtır çıtır. Çok güzel. Hemen ve yumuşacık.
Ve yumuşak.
Tadı da çok güzel.
Evet, çok beğendik biz. Sizin de denemenizi tavsiye
Afiyet olsun.
Tavsiye ederim.
ediyoruz.
İsterseniz fırında yapabilirsiniz.
Evet.
Normalde fırında yapıyordum. Bugün böyle deneme olarak yaptım.
Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepiniz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.